Hepinize merhaba arkadaşlar. Coin Aslanı kanalına hoş geldiniz. Kanalımıza yeni gelen kullanıcılar da yeni olmamıza rağmen çok güzel bir şekilde abone sayımız artmaya hızla devam ediyor. Çünkü güzel paylaşımlar ve çok güzel altcoin sepeti de paylaştım. Gidip mutlaka bunu da izleyebilirsiniz. Belki de en geç 2024, yani bir yıl sonra halving'den sonra çok güzel milyoner olabileceğiniz altcoin sepeti paylaştım. İşte bunu bazı cahil cüheylalar işte bilseydi yok bilmem milyoner olacak coinleri bulsa sizinle mi paylaşır diye saçma sapan bir yorum yapmış. Böyle insanlar asla kazanmaz. Böyle kindar olmayın. Ben her zaman sizin yanınızda olmak için geldim. Umarım size şans getireceğim. Size çok güzel bir örneğini de zaten diğer videolarımda da gösterdim. Onu diyenler geleceksiniz. Size
Bitcoin Cash de artıyor. Yani ben bunları
hemen şöyle bir video
böyle basit, yani biraz basit basit de düşünüyorum.
en güzel örneğini size şurada göstereyim hemen.
Bu swipe al
Yani ciddi anlamda bu arada reklam geçene kadar da hemen yepyeni videolardan da haberdar olmak için kanalımıza abone olup sonraki videoda hangi coin gelsin istiyorsanız yorumlar kısmına yazabilirsiniz.
Het onafhankelijke keurmerk.
Sizlerin coinlerini, analizi ve haberlerini, son gelişmelerini, fiyat, hedef analizlerini sizlerle sizin için paylaşacağım. O yüzden kanala abone olup videolardan da haberdar olabilirsiniz. Bir an önce 1000 aboneye ulaşalım ki yayın açalım, birbirimize destek ve moral vermek için diyelim ve size en güzel, yok bilmem milyoner olabilecek bir coin olsaydı bizimle paylaşır mıydı sizce? O kadar aptal olmayın diye. Yani niye öyle bir şey? Bu piyasa benim babamın piyasası değil. Bir sakin ol kanka, tamam, en sinirlisi, en çok para kaybeden sensin ya. En çok kinlisi de sensin. Böyle olmayın. Yani böyle kumar oynayanlar asla kaybedemez. Bakın şu arkadaşımız çok güzel bir örnek vermiş. Bu 2020
favoriler kısmına geliyoruz.
halving'den sonraki piyasa hali. Bakın en güzel örneğini size birazdan göstereceğim. Çok güzel. Bizim gibi insanlar nadir gelir bak, ben size söyleyeyim. İleride bu videoyu izleyip, çünkü o zaman bu video, bu 2020 daha ayı piyasası yavaş yavaş bitiyordu. Ralli dönemine giriliyordu. Bu ayı piyasasında coinleri almıştı arkadaşımız. 50 bin liraya yaklaşık 2 milyon liraya falan çıkarmıştı. Yani o yüzden o zaman da dalga geçmişlerdi, inanmamışlardı falan filan derken bu piyasada hiçbir şey imkansız değildir. Ayı piyasasında alırsanız milyoner olursunuz. Ciddi anlamda söylüyorum bunu size. Hani zenginleri niye zengin olduklarını kafa yapı, siz koyun kafasıyla gidiyorsunuz. Yanlış anlamayın ama bakın çoğusu koyun kafasıyla tepeden giriyor, oradan giriyor, zararına satıyor. Yükselmeyecek asla olmaz diyor. Bu haberlerin hepsi bunlar bilerek yapılıyor.
Burada gördüğünüz gibi benim favorilerde
Bakın burada. Bak. Bak bak şimdi iyi izle.
düşünüyorum.
Bak.
Yani düşünmesem de stop loss kullanırım.
50 bin lirayı koymuş Chiliz. Chiliz 720 dolara 50 bin adet Chiliz almış. BNB, Matic 10 bin adet Matic'i 200 dolara almış adam. Bak. Adam 10 bin Matic şu an bunların ölüsü bakın. Ayı piyasasında olmamıza rağmen şunların ölüsü bile 206 dolar yerine şu 10 bin adet Matic şu an 10 bin 12 bin dolar para yapıyor. Yani en düşüğü bile bakın ayı piyasasının ölüsü şu an o haldeyiz. Düşünün rally'de neler yaptıklarını.
Altcoin boğasında olduğumuzu düşünüyorum. Yani düşünmesem de stop loss kullanırım.
Size söylüyorum yani. Bakın bizim gibi insanlar çok nadir gelir. Umarım siz bu size şanslı ve uğurlu geleceğim. O yüzden kanala abone olun ki ileride dönüp baktığımızda ulan demiştik bakın altcoin sepetini paylaşmıştık. O zaman bize inanıp güzel yatırım yapanlar, kumar oynamayanlar, halving'i bekleyenler çok güzel kazançlar elde ettik beraber diyebileceğiz. Bu yüzden gidip 2023-24 milyoner edecek altcoin sepetimizi bakabilirsiniz.
CEX fuarında.
Çok güzel sağlam projeleri olan Binance'da listelenmeyen coinleri paylaştım. Rally'de çok yüksek şeyler, hareketler yapacaklarını söylüyorum. O yüzden bu şey yok bilmem asla olmaz, CZ'nin bundan haberi var mı, Binance'da listelenmez falan filan. Kardeşim CZ seve seve değilse bone bone olarak listelemek zorunda. Niye diyeceksin? Çünkü bu bir gaz tokeni. Gidin bakın gaz tokenleri, bir ton gaz tokeni var. Bunlar gaz tokeni, bunlar borsalarda hani kendi ağlarını bu ağ oluşturma kolay kolay gelmiyor. Niye diyeceksiniz? Bakın Solana ağı, Solana'dır, BNB'dir. Size en güzel örnek, şu videonun uzamasını istemiyorum da yani illa göstereceğim. Çünkü çok cahil cüheyla insanlar var. Bakın size hemen soldan bahsedeyim. Bunlar kendi ağını oluşturduktan sonra nereden nereye geldiler? Size bunları göstereceğim önce. Bakın şöyle hemen aylığa vuralım. Bakın 0.75 cent. Bak burada kaç ay takılmış. Ki bu sonradan MXC'ye geldi ha. Yani sonradan geldi. Bakın ilk ATH'ını 2020 rallisinde yaptı. 52-54 dolarlarda. Ondan sonra zaten 2021'de bir yazın böyle bir ufak bir düşüş yapmıştık ve Solana o zaman söylemiştim çevremdekilere falan da. Solana çok sağlam duruyor. Bu düşüşe rağmen Solana çok iyi tutunuyor. 28 dolarlarda iyi tutunuyor bu ayı piyasasında. Solana çok güzel yükselişler yapacaktı demiştim. Ve Ağustos ayından itibaren aniden 28 dolarlardan direktmen 259 dolara kadar bir de size çıkmıştı. Bir de size şöyle bir taktik vereyim. Bakın rally başladığında şöyle uzun mumlar gördüğünüzde var ya aylık bazında. Bakın mesela gördünüz ya şöyle uzun bir mum geldi ilk ay. Yani bilin ki 4 ay boyunca, çünkü gidin inanmıyorsanız gidin bakın bütün coinler toplamda 4 ay, en az 3 ay, en fazla 4 ay boyunca çok yüksek. Bakın çok güzel bir bildirim de geldi. <laughs> Liquidation short. Çok güzel, patlasınlar. Zaten şu kaldıraççılar yüzünden piyasa dönmüyor. Her neyse işte buradan şöyle bir mum gördünüz mü ilk ay? Buradan satayım mı satmayayım mı, işte daha da çıkar mı diyenler var. Şu taktiği deneyin bakın. %100 işe yarayacaktır. Çünkü bütün rallilerde 3 ay 4 ay yükseliş yapıyor. Gidin bütün coinlere bakın, bak hepsi de aynı şekilde olacaktır. Böyle bir ay çıktı mı? Şöyle uzun mum gördünüz mü? Buradan satayım mı satmayayım mı? Kafasına giriyorsanız şöyle düşünün. Gelin hemen bunlara bakın. Birinci ay çıkmış. Tamam bu bir ay içerisinde ama böyle yeşil mum full olmuyor. Yani düşüyor çıkıyor düşüyor çıkıyor. Ben aylık bazda açtım bunu. Bir ay boyunca yeşil mumla mı kapattı? Bil ki öbür ayda yükselişle başlayacaktır. Tamam öbür ay tekrar düşer tekrar çıkar düşer çıkar ama yeşille kapatacaktır. Üçüncü ayın ortasında komple sat çık. Ondan sonra gidiyorsa da gitsin. 3 ay. Bak rally'de de size bu taktiği kimse söylemez. Çünkü zenginler kazanmanızı istemez. O yüzden bu YouTube'daki bazı boş insanlar da var. Onlar da size tepeden aldırıyor. Onlara da dikkat edin. Yani onlar da söylemez. Ben size söyleyeyim. Sizin arkadaşınız, kardeşiniz, abiniz, kankanız olarak artık ne görüyorsanız. Bu yüzden 2 saniyenizi ayırıp kanala abone olduysanız çok teşekkür ediyorum. Bir an önce 1000 abone ulaşalım. Canlı yerlerle birlikte birbirimize moral motivasyon verelim. Dediğim gibi buraya geldiği zaman satın, ezan okundu. Ezan bittikten sonra hemen devam edeceğim. Çok özür diliyorum. Evet tekrardan geldim. Ezan okunduğu için video duraklattım ama size duraklama bir saniye gibi bir şey olacak. Her neyse işte bu arada piyasa tekrardan biraz yeşillenmeye başladı. Bunun şerefine size uğurlu geleceğimi düşünüyorum. Bu BNB zaten şov yapmaya başlıyor. BNB'de çok yüksek. Ben geçen 2020'deki Ethereum bu fiyatlardaydı. Rally 2020 rallisi gelmeden önce ben BNB'nin de bir 4000-5000 dolarlara geleceğini düşünüyorum. Bunu da söylemek <laughs> istedim. Bu arada da Bone'de de biraz hareketlenme var ve şu an çok güzel bir şekilde Bone tekrardan kırmış durumda. Tabii 15 dakikalık, 30 dakikalık bunları, 1 saatlik bunlara pek bakmayın. Bunlar kısa vade. Bunlar alsat yapacağınız yerler. Biz uzun vadeye bakacağız. Uzun vadede Bone çok güzel yerlere gelecektir. Siz hangi coin'in gelip de bu ayı piyasasında şöyle hemen size göstereyim. Sen hangi coin'in şu işte Bone şu kadara gitmez, 10 dolar olmaz, 20 dolar olmaz diyen cüheyla. Sen hangi ayı piyasasında şöyle bir yükseliş gördün? Bütün coinler ölürken 2.39'u gören bir coin gördün. %300-400'lük, 200'lük bir yükseliş yaptı. Ki bu Bone ben 4-5 dolarları zaten bütün coinlerde öyle 4-5 doları kırdıktan sonra 14-18 dolarlara kadar durmadan bir yükseliş yapıyorlar. Tabi arada düşüşler de yapıyorlar. Genel olarak söyledim yani 14-15, 18 dolarlardan geri dönüş yapıyorlar.
Yani Bone'de de aynı şekilde olacağını düşünüyorum. Hangi coin'i ayı piyasasında, bakın ayı piyasasında her şey %90-100 düşerken Bone hangi coin bu kadar yükseliyor? Bir bana onu söyleyin. Niye bütün coinler Binance bir arkadaş CZ'nin haberi var mı? Be Cüheyla. Be Cüheyla zorla sinirlendiriyor beni. Yani bütün gaz tokenleri, bunu niye bu kadar tutuldum ben? Şu 1.13 gidip eski coinlere bakarsanız ciddi anlamda yani Binance'ın haberi var mı diyor. Ben bir ara görmüştüm. <clears throat> Hatta paylaşmıştım da işte o zaman kanalım yoktu. Kanal falan uğraşmıyorum. İnsanlarla uğraşılması çok zor. Ama sizin yanında olmak için başlayayım dedim. Cidden size çok uğurlu geleceğimi düşünüyorum. Biraz şanslı bir insanımdır. Şöyle Coinbase zaten alıyor. Bu gaz tokenleri niye yükselecek? Bone'nin ben 100 dolar da olabileceğini düşünüyorum. Bu piyasa değerine göre bağlı. Tekrardan düşer yani. Ama çok güzel bir hype olursa Bone'nin ben yüze vuracağını düşünüyorum. 1 milyarlık arzlar, arzlı coinler işte 20, 100, 200 dolara AP, Luna bunlar gibi, Solana bunlar gibi coinler yükseldiyse Bone'de çıkar. Bu niye yükselecek? Kesinlikle yükselecek. Bu fiyatlarda durmayacaktır diyorum. Çünkü hiçbir gaz tokeni ve kendi ağını çıkaran coin'i buralarda, bu fiyatlarda asla kalmamıştır. Niye diyeceksiniz? Çünkü gaz tokeni olarak kullanılıyor. Gaz tokeni kullanıldığı için bu zaten bunun arkasında Shiba var. Shiba'daki bütün balinalar zaten 1 milyondan fazla holders'ı var Shiba'nın. Shiba'daki balinalar illaki buraya gelecektir. Shibarium ağı, bakın Solana kendi ağını çıkardıktan sonra Solana 120 dolarlara, 260 dolarlara kadar çıktı. Luna kendi ağını çıkardıktan sonra işte 0.20 centlerden yaklaşık 120 dolara çıktı. AVAX, Avalanche ağı kendi ağını çıkar. Bu ağ olayı bunlar kolay kolay gelmiyor. Geldiği zaman da gaz tokenleri uçuyor. O yüzden Luna, AVAX, işte Axie Infinity de var. Axie Infinity de çok güzel bir yükseliş yapmıştı. Bu fiyatlardan 0.90'lardan 0.70'lerden yaklaşık 140-150 dolarlara çıkmışlardı. Yani o yüzden hiçbir coin buralarda durmayacaktır. Neo falan. Bunların hepsi gaz tokeni olduğu için kendi ağlarını çıkardıkları için yani %100 bir şekilde çok güzel yükselişler yapıyorlar. Bu yüzden şimdiden yerinizi alın derim. Yani sonradan pişman olacaksınız ileride bunları görünce. İleride bunları görünce çok dua edeceksinizdir, buna da eminim. Çünkü Coinbase alıyor. Bütün gaz tokeni olduğu için Shibarium çıktığı zaman mecbur bunu listeleyecek bütün borsalar. Bütün borsalar bunu listeleyecek. Zaten buradan Coinbase nerede? Coinbase sürekli alım yapıyor.
Şöyle ben bir ay önce bakın Coinbase hala alımlarına devam ediyor. Coinbase'de demek ki listelenecek. Bu niye alım yapıyor? Bu Coinbase salak mı? Yok. Bunlar biliyor. İşte siz diğer coin sürüsü kafasında giden insanlar hani o kafadan çıkın. O kafadan gittiğiniz sürece kaybedeceksiniz. Zenginlerin kafasında o yoldan gidin. Düşükten alın, yüksekten satın. Coinbase topluyor. Coinbase 2 dolardan da aldı, 1 dolardan da aldı, 70 centten de aldı. Coinbase durmadan kaç aydır alıyor. Binance'ı da görmüştüm hot wallet olarak. Ama Binance farklı cüzdanlara, şu isimsiz cüzdanlara dağıttı. Onu da takip etmiştim. Binance'ı bu aralar göremiyorum ama büyük Binance da aldı. Yani %100 bunun garantisini verin. Binance da aldı. Bak listelenecek de. Buraya tarihe de not düşüyorum. Binance'da listelenecek de. Çok yakın. Zaten Kuşama ismi de saçma sapan ama <laughs> Kuşama mıdır, Kusama mıdır nedir? O da paylaştı. Shibarium çok yakında dedi. Beklentilerinizin karşılığını çok fazla bir şekilde alacağınızı, seveceğinizi düşünüyorum dedi. Coinbase durmadan alıyor. Binance da alıyor. Binance herhalde alımları tamamladı artık. MX'i holders'larına buradan bakalım bakın. Bu MX'i salak mı ki? Salak mı ki MX'i nerede? Salak mı ki bakın 11 milyonda en son 15 milyon almış. 15 milyon bone MX'inin elinde. Bu MX'i salak mı ki alsın? MX'i çok gelişecek. MX'i almış, daha bir ton borsada almış. Bunlar isimsiz olarak saklıyorlar çoğusu. Hani reklam şey olmasın yani herkes girmesin diye. Çünkü balinalar en dipten almanızı asla istemezler. Yani Bone'nin bu ayı piyasasında bile bu fiyatlarda olması mükemmel, muazzam bir şey. O yüzden Bone'yi işte yükselmez diyen kankam sen en iyisi alma, git kumar oyna. Burası yatırım yapma yeri. Yatırım yapanlar uzun vade. Uzun vade dediğimizde böyle 70 yıl beklemeyeceksiniz. Ya bir yıl bir arsa alıyorsun 40 yıl beklerim, beklerim diyorsun. Buna gelince bir yıl bekle. Bir halving'e kadar bekle. Halving'den sonra olmazsa o zaman konuşursun. Yani deminki gösterdim bir tane şeyi. O arkadaşımız çok güzel bir şekilde anlatmış. Ayı piyasasında aldığı coinler 50 bin lirası oldu 2 milyon TL. Yani çok güzel paralar var. Şu an size saçma geliyor olabilir ama video çok uzadı ya. Yani bu kadar <laughs> ayrıntılara girmek istemedim ama bu detayları sizlerle paylaşmak istedim. Arzımız çok düşük, 230 milyon. Yani bu yüzden şuraya bakmayın, şurası yanlış. 230 milyonu dolaşımda ve gayet ben bu sene içerisinde veya 2023'te Ocak, Şubat, Mart'a kadar en geç Bone'nin bir 15 dolar olabileceğini düşünüyorum. Diyelim ki olmadı, garantisini verebilirim. 2024 rallisine kadar Bone 15 doları geçecektir. Ve ben zirvesini 52 dolarlarda yapacağını düşünüyorum. Bir ton örneği var çünkü. Hiçbir ghost tokeni bütün borsalarda da listelenecektir. Daha hiçbir yerde listelenmeden bu fiyatlardan piyasa değeri de çok düşük. Yani o yüzden <sighs> Anladınız ne demek istedim. O yüzden şimdiden yerinizi alın. Kanalımıza abone olun ki lütfen sizden ricam bir an önce bir 1000 aboneye ulaşalım. Kanalımız çok güzel gidiyor. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanala abone olun. Sonraki videomuzda hangi coin'in gelmesini istiyorsanız yoruma yazın. Videoyu beğenerekten destek olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet.